Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC cephesinde çok önemli bir detay var arkadaşlar. Yeni bir yakım vergisi güncelleştirmesi var. Vegas Morp'un ortaya attığı bir yakım güncellemesidir aslında. Nedir hocam bu yakım güncelleştirmesi? Detaylıca konuşacağız. Hiç merak etmeyin. Bu tarihe dikkat diye başlık attık. Bu tarih önemli arkadaşlar. Vegas Morp'un da açıkçası bu güncelleştirme notları bizi biraz da olsa arkadaşlar hayal kırıklığına uğrattı. Tabii ki de daha bir oylama olmadı. Bununla ilgili bir oylama gelmedi. Fakat birazdan haberi okuduğumda sizler de benim ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Öte yandan Bitcoin cephesinde ne oluyor? 5 Kasım öncesi Bitcoin'de ne gibi bir hareketlilik görebiliriz? Hepsini konuşup yorumlayalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. 2 saniyenizi ayırarak abone ve beğenme işlemini yapın arkadaşlar. Ufak da bir duyurumuz var. Eagle Coin ön satışta olan bir yapay zeka coin arkadaşlar. EAI koduyla listelenecek. Şöyle yazarak ilerleyelim. Şu anda bir tane Eagle Coin 0.02 dolar arkadaşlar. Stage 1 fiyatı bu. Stage 2'de bu fiyat değişecek. Şu anda Stage 1'de yani yeni bir stage. Güncel bir proje. Stage 2, Stage 3 diye gidecek ve Stage 2'ye de 100 milyon adet satıldığında geçiyor arkadaşlar. Şu anda zaten neredeyse 1 milyon adetin yarısı satılmış. Biz 66 bin adet aldık ve Stage 1 bitmeye yakın tekrardan eklemeler yapacağız. Bugün yarın da yine ufak ufak parça parça ekleme yaparız arkadaşlar. %10 ödüllü referans linkimiz açıklamalar ve yorumlarda. Projeyi detaylı incelediğimiz videoyu da yine açıklamalar ve yorumlarda bulabilirsiniz. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Terra Classic zincirinde yeni gündem yakım vergisi güncelleştirmesi. Mevcut yakım vergisi dağılı şu şekildeydi. Dağılımı şu şekildeydi. %80 yakım cüzdanına, %10 topluluk havuzuna, %10 Oracle havuzuna yani stake ödüllerine gidiyordu. Ama bunların %80'i yakım havuzuna gidiyordu arkadaşlar. Vegas yeni bir tartışma açtı ve bu yakım vergisinin %40'lık bölümünün Oracle havuzuna yani stake ödülleri havuzuna gitmesi. Şimdi bakın burada komple bir saçmalık var. Ya zaten %80'lik yakım cüzdana gidiyor. Yani yakım yapılıyor. Bu zaten yetersiz kalıyor. Yani şu anki yakımlara bakın. 135 milyar 60 milyon adet yakım var. Yani bu bile yetersiz kalıyorken Vegas Morp'un arkadaşlar kalkıp da %80 yakım ne olacak? %80'in buradan 40'ını kıs, %40'ı yakım cüzdanına, %50'si stake ödüllerine gidecek. Yani bu 40'lık, %40'lık kısmı gelirse. Ne anladık biz bu işten? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu oluyor. Zaten biz %80'lik yakımla da bir yerlere gidemiyoruz. Biz amacımız yakım yapılması. Gerekirse stake ödülleri azalsın arkadaşlar. Stake ödülleri gerekirse buradan kısılsın. Yani %5 buradan kıs, %5 havuzdan kıs. Götür onu da yak. Bizim derdimiz fiyatın yükselmesi. Biz stake ödülü istemiyoruz.
Açıkçası. Yani burada zaten bariz bir saçmalık var. Vegas Morp'un da açıkçası bu teklifine karşıyız. Onu baştan belirtelim. Biz zaten %80'le yetinemiyorken %40'ını buradan al oraya ver, saçma. Tabi detaylar geldikçe aktarırız ama bu durumun şu anki olarak güncellenmesi durumunda böyle olacak. Henüz bir güncelleme yok ama böyle bir bilgiden de haberiniz olsun dedik. Lunc tarafında saçma bir konu ama tabi gündemi etkiliyor. Doğrudan etkileyen bir konu. Bilginiz olsun. Bitcoin tarafında ne olacak hocam? Bitcoin 67.800'lere iğnesini attı. Dip noktadan tepki almış gibi görünüyor. %4'lük bir artış gösterdi. Destekten tepkisini aldı. 65.000 dolardan tepkiyi aldıktan sonra 68.000'e doğru yolunu yapıyor. 3.000 dolar yükseldi neredeyse şu aralıkta. Bitcoin için kritik tarih 5 Kasım 7 Kasım. Yine 5-7 Kasım'a kadar düşüş görebiliriz. Aşağı yönlü, yukarı yönlü, inişli çıkışlı grafik. Daha sonrasında ben 100.000 dolarlara kadar Bitcoin'de 3 haneli rakamlara kadar çıkacağımızı düşünüyorum. Bu öncelikle tabii 83 ile başlar. 81-83 arası, daha sonra 100 bine kadar gider. Bitcoin'de potansiyel var arkadaşlar. Yani yükseliş potansiyeli var. Yaklaşık %40'lık bir Bitcoin hareketi önümüzdeki haftalarda görebiliriz. Bilginiz olsun. Bu 5 Kasım 7 Kasım tarihleriyle de birlikte daha da netleşmiş olacak Bitcoin tarafında. Bu da altcoin'lere tabii ki de kuvvetle muhtemel yansıyacak gibi duruyor. Dediğim gibi bu video biraz Terra Classic Lunc cephesinde bu oylama yakım güncellemesiyle ilgiliydi aslında. Çünkü bu yakım güncelleştirmesi haberi biraz canımızı sıktı. Zaten halihazırdaki yakımlar yetersiz kalıyorken bir de yakımların adedinin düşmesi saçma olurdu yüzdelik bazda. Umarım bu sadece lafta kalır, uygulamaya dökülmez diyoruz. Detaylar geldikçe aktarırız. Son olarak da Eagle Coin projesini aşağıdaki linklerden mutlaka inceleyin arkadaşlar. Bizzat benim de satın aldığım bir proje. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Ona karışmıyoruz. Alın ya da almayın demiyoruz. Linkleri inceleyebilirsiniz ama kafanıza yatarsa. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.